Erdoğan burada rolleri tersine çevirmiş durumda. Tabii ki hala kendisine bir toplumsal destek var ama bu toplumsal destek artık ondan büyük ölçüde değişim istemiyor. Onun kendilerini gözetmesini, korumasını, kollamasını ve kollamaya devam etmesini belki talep ediyor ama burada Erdoğan onların ihtiyaçlarını, taleplerini karşılayamadığı ölçüde ki burada ekonomi çok belirleyici, bunların sayısı azalıyor. Yeni partiler kuruluyor vesaire. AKP'nin desteği azalıyor. Erdoğan'ın desteği azalıyor ve bunu telafi etmek için de başta MHP olmak üzere yeni bir takım ittifaklar arayışına gidiyor. Ama burada artık Erdoğan bir zamanların toplumun devletin değişim taleplerinin sözcüsü değil tam tersine toplumun değişim taleplerinin devlet adına engelleyicisi olarak karşımıza çıkıyor. Tam anlamıyla kendisinin zıttına dönüşmüş bir Erdoğan var. İlk Erdoğan'ın yerine yeni bir Erdoğan söz konusu. Bu bir süredir söz konusu. İlkinin tam zıttı bir Erdoğan söz konusu.